Merhaba değerli izleyenler. Dersflix size zaman kazandırır. Bugün sosyal medyadan gelen bir soruyu cevaplayacağız. Diyor ki, hocam evdeki özel dersler çok kaliteli ama çok pahalı. Sizdeki Dersflix'teki özel dersler de çok kaliteli, hatta daha kaliteli, hem de yarı fiyatına. Bu nasıl mümkün oluyor diye bir soru geldi. Bunun üzerine bir video çekeyim dedim. Arkadaşlar ben de biliyorsunuz Dersflix'i kurmadan önce evlere özel derse gidiyordum. Evlere özel derse giderken bir buçuk saat yol sürüyor. Bir buçuk saat ders yapıyoruz. Bir buçuk saat geri geliyoruz. dört beş saat vakit alıyor. Dolayısıyla evdeki özel derslerin ücretleri bu beş saat, dört beş saatlik vakit kaybından dolayı yüksek oluyor. Diyelim ki on lira oluyor. Örnek veriyorum. Peki Dersflix'e öğrenci geldiği zaman nasıl oluyor? Yani kurumda özel derste nasıl oluyor? O yolu öğrenci çekiyor. Öğretmen sabahtan geliyor, akşama kadar sırayla öğrencilerle ders yapıyor. Ama yol maliyetini öğrenci katlandığı için Dersflix'teki özel dersler yarı fiyatına oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Boş durmak yok, koşturmak var.